İyi akşamlar mı? akşamlar. Ben ne yapıyorsunuz? Siz iyi misiniz kardeşim? Biraz çok da ben sorayım. Şükür çok sorayım. şükür çok abi. Eyvallah. <laughs> tamam. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> tamam kardeşim. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder yer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizilerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı kiralık aşkta oyuncunun meslek hayatında adeten bir dönemçi oldu. Sango romantik komedi kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.